Bir müşterinin alışveriş yaptığı A ve B mağazalarına T L cinsinden ödeyeceği toplam tutarın dağılımı daire grafiğinde, A mağazasına ödeyeceği toplam tutarın taksitleri ise birim kareli zeminde verilen sütun grafiğinde gösterilmiştir. Bu müşteri B mağazasına bin sekiz yüz T L ödemiştir. Buna göre bu müşterinin A mağazasına ödeyeceği birinci taksit tutarı kaç liradır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar daire grafiğindeki dereceyi tamamlayalım. yüz yirmi derecenin arka tarafı yani A'ya düşen merkez açı üç yüz altmış dereceden yüz yirmi çıkardığımızda iki yüz kırk derece olur. Şimdi B mağazasına eğer bin sekiz yüz T L ödendiyse, yani yüz yirmi dereceye bin sekiz yüz T L düşüyorsa, iki yüz kırk derece ise yüz yirmi derecenin iki katı olduğundan bin sekiz yüz liranın da iki katı yani üç bin altı yüz lira düşer. Şimdi A'ya ödeyeceğimiz tutar üç bin altı yüz liramız. üç bin altı yüz liraymış. Sütun grafiğinde ise bu üç bin altı yüz liranın taksitlerini görüyoruz. Peki burada kaç parça ayrılmış bakalım. Birinci taksit kareleri sayarsak arkadaşlar üç kareden, ikinci taksit dört kareden, üçüncü taksit ise beş kareden oluşuyor. Bunların toplamı üç artı dört artı beş toplam on iki kare ediyor. on iki kareye düşen tutar arkadaşlar üç bin altı yüz T L. Dolayısıyla burada e, ister bir kareyi de bulabiliriz. İstersek direkt birinci taksit üç kareden oluştuğu için şöyle bir doğru orantı oluşturabiliriz. on iki üçün dörtte bir olduğundan üç bin altı yüzün de dörtte biri dokuz yüz T L olacaktır. Dolayısıyla birinci taksidimiz dokuz yüz lira, cevabımız Denizli oluyor arkadaşlar.